Dedim yar mısın yara mı? Dedi uslat gözüyle bakarsan yar Hasret gözüyle bakarsan yara Seviyorsan bakmazlar ara kara Dedi ey yar, ey bende ne var? Dedim biraz hüzün, biraz da vefa Dedi hüzünü bize bırak, vefa sende kalsın Dedim hüznü bırakırsam vefasızlık olur. Dede cefası olmayan vefa bize yük olur. Dedim geleyim be yar. Dede gelirsen sevda biter. Sen gel dedim. Dede gelirsen huslat biter. Ve ekledi. Aşk sevgilinin yokluğuna talip olmaktır. Dedim vuslat ne zaman? Dedi hasreti vuslata tercih edenlerdenim. Dedim hasret vuslat için çekilir. Dedi menfaatsiz sevenlerdenim.